Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle mega çekilişle oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben kupa şeyini bitirdim. Yani o kademe kademe geçtiğiniz yerle bitirdim. Kupalı yere geldim. Öyle video çekmeye başladım. Önce küçük büyüyü aldım. Çünkü pek bir şey belli etmediği için ve bir sürü iş yaptığı için küçük büyü önemli. Adam iskelet kartı Ründev aldı. Yani Ründev'i öyle başta almak garip. <laughs> Ama neyse, yine Tesla aldım. İyi bir savunma binası. Bir de zehir aldım. Zehir hem madenciyle hem mezarlıkla iyi gidebileceği için köstebekle de iyi giden, yani bayağı kullanışlı. Adam goblin yıkıcı aldı. Cehennem ejderi aldı. Çok alakasız kartlar alıyor bence yani. Saçma seçimler yapıyor. Elektro büyücü aldım cehennem ejderine anti olsun diye. Çünkü yani güçlü yani yine. Altın şövalye aldım yine. İyi tank kartı. Özelliği de iyi. Kasırga aldı. Kasırgayı adam almasaydı ben alabilirdim. Altın şövalyeyi kuleye sektirebilmek için. Bir de korumalar aldı. Korumalar aslında mezarlığa o kadar anti değil. Çünkü zehir atıyorsun ya. Yine anti de. Yine vurabiliyorsun yani. Sadece korumalar kurtarmıyor. Ateş aldım desteği döndürebilmek için. Mezarlığı da erkenden aldım çünkü böyle aşırı yaşlı cadı Goblin Lanet gibi bir antisi yok. O yüzden alamaz. Ve biraz önceden gösterirseniz yani mesela rakip son kartını aldı. Ona zıt bir şey almanız da gerekebiliyor. O yüzden kazanma koşulunu bir iki hamle önceden almaya çalışın bence. Yavru ejderha aldım, kartlar temizler. Havada hakimiyet korumamıza yarar diye. Mega çekilişlinin asıl olayı şey zaten seçimler yapabilmekte. Bol şans diyelim. Fıçıyla başladım ve attım. Adam adam akıllı bir atak kartı atmadı. Yani fıçıyla beni döngü dışı bırakması zor. Ründev falan aldı yani, deste çok yavaş.
Bakalım altın şövalye bastım. Atağa çıkarsın. Özelliği bastım altın şövalyenin Goblin yıkıcıya gitsin diye. Korudu adam. Sıkıntı değil ya, ejder halleder. Adamın cehennem ejderi biraz tehlikeli. Onun dışında çok tehlike yok. Bir de şu ünderin bonusuna sonra elektro büyücü hızlı etti. O birazcık kötü oldu. Adam yine fıçı attı. Ben de böyle attım. Pek bir şey değişmiyor. Ama ben mezarlık atsam kesin vurur. Atağa çıkmak istiyorum. Yine altın şövalye bastım. Bu sefer özelliğe basmadım. Yavru ejderha destekliyorum. Altın şövalyenin arkasına atıyorum ki cehennem ejderi direkt yavru ejderi vurmasın. Bu arada o goblin yıkıcıyı vurmamız iyi oldu. Kulede de patlamadı. Atak yapıyorum. Yani ne yapabilecek ki? Koruma attı da mezarlık şu anda iyi yani. Öyle kötü bir kart değil. Gerçi adam yine savunamadı da. Olsun. Ründevi'yi güçlendirmiş cehennem ejderi fazla güçlü. Yani zaten adam akıllı kombolardan, Ründevi'li kombolardan bir tanesi yani. Bir de güçlü madenciyle var. <coughs> Onun dışında hızlı var, 4 goblin oduncu var, başka da yok. Adam burada alev topu artık hasar yani elektro büyücü çok iyi oluyor. Şaşırdım ben de burada. Yani hiç beklemedim bu kadar iyi kasaya kullanacağımı, bu kadar seçimlerden sonra amatör hareketlerden sonra yine fena kullanmadı kasayı. Mezarı böyle atıyorum. Böyle attığımız zaman ilk iskelet vuruyor diye biliyorum. O yüzden böyle attım. Hem kartlar biraz daha önde olursa kartlar bir renklemesini de zorlaştırır. Adam bayağı güçlü hata geldi ama adam akıllı bir atak kartı olmadığı için pek de bir anlamı yok gibi.
Böyle Tesla'yı niye böyle atıyorum? En ufak bir fikrim yok. Az daha uzatabilirdim. Bu arada İskelet Kral var ilk hasarımızı yedik. Yapacak bir şey yok. Hadi hadi gel basıyorum. Zaten bayağı vurduk adama da. Yine kalabalık geliyor ama bir etkisi olmayacak. Yani savunuyoruz bir şekilde. Bu arada Goblin yıkıcı patladı ama olsun. Fıçı yine denemeye devam ediyor. Bu arada bayağı iyi bastı şey devam etti. Cehennem ejderi kombosuyla. Evet, güzel ama savunuyoruz. Evet, tamamen defans çekmedim çünkü bayağı güçlü geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.